Marmaris deyince akla ilk gelen şeylerden biri de denizdir. Acaba Marmaris'te denizcilik alanında iki bin on iki yılında ne gibi gelişmeler yaşandı? Marmaris Deniz Ticaret Odası Başkanı Hasan Mengi iki bin on iki yılında denizcilik alanında ufak tefek sorunların yaşandığını fakat kötü bir yıl olmadığını, iki bin on üç yılından ise beklentilerinin büyük olduğunu dile getirdi.
Geçtiğimiz yılı bir önceki yıla göre baktığımız zaman çok da kötü geçmediğini e, görüyorum. Sadece yatlarla ilgili bir giriş çıkışta bir sıkıntı yaşadık ama önümüzdeki sene inşallah bu sorunu da e, halledeceğiz. Gördük eksik olan taraflarımızı. Yatların daha çok Marmaris Limanı'na girmesini e, sağlayacağız. E, bunu sağladığımız takdirde o, bu engeli ortadan kaldırmış olacağız.
Mengi, Marmaris sahalarının Ören'den başladığını ve Dalaman Havaalanı pistinin bulunduğu yere kadar olan altı yüz kırk beş kilometrelik sahil bandının yetkisinin Marmaris Deniz Ticaret Odası'na ait olduğunu söyleyerek iki bin on iki yılında vermiş oldukları denizcilik eğitimi hakkında bilgi verdi.
Eğitim öncelikle olmazsa olmazımız, çevre dolayısıyla ikisi birbirinden hiç ayırmıyoruz. İkisi bizim gerçekten çok önem verdiğimiz, her zaman da artarak önemini üzerinde durduğumuz iki konu. Eğitim, dört okulumuz var demiştim. Bir tanesi Bozburun'da İspir'de Deniz Ticaret Odası olan Deniz Ticaret Odası çok amaçlı meslek lisemiz var. Marmaris yetmiş beşte aldığımız meslek lisemizde yat kaptanlığı bölümümüz var. yüz yirmi tane talebimiz var. Tekrar geriye döneceğim bu yetmiş beşle ilgili. Köyceğiz'de bir tane yat kaptanlığı bölümü, bir tane yat kaptanlığı denizcilik meslek lisemiz var.
Mengi, Marmaris'te sahil kenarında bir yerde denizcilik eğitimi verilen bir okulun olmasını çok arzu ettiğini belirterek yetmiş beşinci yıl Kız Teknik ve Meslek Lisesi'nde yüz yirmi denizcilik eğitimi alan öğrencinin bulunduğunu da sözlerine ekledi.
Marmaris yetmiş beşte aldığımız meslek lisemizde dediğim biraz önce söylediğim gibi yüz yirmi tane talebemiz, her sene de otuz tane mezun biliyoruz. Bunun yanı sıra bu okulumuzda dört tane salonumuzda yat kaptanı, gemicilik, S T B C kursları, ileri yangın eğitimi, e, temel tıbbi bakım gibi çok çeşitli yaklaşık on iki on üç tane e, ders ve kurslar veriyoruz. Şu anda da yaklaşık üç yüz yirmi tane kursiyerimiz burada eğitim almakta.
iki bin on üç yılında denizcilik alanında verilen eğitimlerin daha üst seviyelere geleceğine inandığını söyleyen Mengi, Marmaris'in bu alanda gelişeceğini ifade etti.
Nedir örneğin bir yabancının Marmaris'e geldiği zaman o beş yıllık S T B C süresindeki bittiği zaman belgesinin bunu yenileyebilmesi için İngiltere'ye gitmesi gerekiyor. Veya e, Ukrayna'nın Odessa şehrine gitmesi gerekiyor. Aslında bu yatlar buraya geldiği zaman hem bakım onarımı yapılsın istiyoruz. Aynı zamanda içerideki personelin de bu eğitimini burada alsın istiyoruz. Bunu yatlarla ilgili söylüyorum.
Daha üst seviyedeki e, armatördeki ticari gemilerimizde çalışan kaptanlarımız Akdeniz çanağında yok. Ama Marmaris'te olmasını istiyoruz.
Mengi, İstanbul'da bulunan Piri Reis Üniversitesi'nin Deniz Ticaret Odası'na ait olduğunu ve bu üniversiteyle sürekli iletişim halinde olduklarını belirtti.
İstanbul'daki Piri Reis Üniversitemiz odamızın bir üniversitesidir. Marmaris'te Deniz o odanın, o üniversitenin bir ortağıdır, sahibidir yani. Onunla bir işbirliği yaptık. iki bin ikiye kadar e, burada da o üst düzeydeki o ehliyetleri de burada vermeye çalışacağız. Bildiğimiz gibi geçen yıl yine Marmaris'imizde yat kaptanlığı kursu bitirdikten sonra hiç kimseyi başka bir yerlere göndermedik. Huzurevinin yanında yat kaptanlığı sınav merkezi açtık. Kursa giriyor, sınavına giriyor. Ehliyetini aldıktan sonra da Nestel'de veya limanda iş buluyor. Böyle bir şey dünyanın hiçbir yerinde yok.
Mengi, şu ana kadar yüz yirmi dört bayan kaptan yetiştirdiklerinin altını çizerek bu sayının artarak devam etmesini istediklerini söyledi.
Şimdi yüz dört tane kaptan ve gemici, kamarot, aşçı, bayan arkadaşlarımız bir birlikte bir hareket, bir oluşumun içerisinde olduk. Bunların içerisinde on tanesini genel kültür, çevre bilinciyle ilgili eğitim aldılar kendileri. Ve onu yirmi yirmi kırk yaparak ilkokullarda, bir ikinci sömestrden sonra göreceksiniz, yüz dört tane kadın bayanımız okullarda milli eğitim işbirliğiyle bu denizdeki çevreyi, doğayı nasıl koruruz, ne yaparızla ilgili bir genel çalışma içerisinde olacaklar.